Hadi gerçekçi olalım. Kadınlar sizin varlığınızı gerçekten takdir etmezler, ta ki yokluğunuzla başa çıkmak zorunda kalana kadar. Yanınızda olmanızı sevdiğini düşünebilirsiniz. Ancak onun gerçek duygularının testi tam karşısındayken değil, orada olmadığınız zamandır. Bugün bunu açıklığa kavuşturacağız. Men of Substance'a hoş geldiniz. Erkeklere ilişkilerde netlik, özgüven ve kontrolle nasıl hareket edeceklerini öğreten kanal. Bugün, bir kadının siz yokken gerçekte ne hissettiğini inceliyoruz ve inanın bana, bu sadece sizi özlemesi kadar basit değil. Duyguları değişir, zihniyeti değişir ve sizin nasıl bir erkek olduğunuza bağlı olarak ya sizi daha çok arzulamaya başlar ya da zihninde yavaşça sizi değiştirmeye başlar. Modern flört, erkeklere bir kadının ilgisini çekmek için sürekli ilginin gerekli olduğuna inandırdı. Bu bir yalan. Gerçekte, bilerek ya da bilmeyerek yarattığınız boşluk, kadının size saygı duyup duymayacağını ya da sizi başka bir seçenek olarak görüp görmeyeceğini belirler. İşte gerçek. Siz yokken, bir kadın zihinsel ve duygusal bir süreçten geçer ve bu size onun gerçek ilgi düzeyi hakkında her şeyi söyler. Bazı kadınlar derin bir özlem hisseder, bazıları belirsizlik yaşar ve bazıları ise pek bir şey hissetmez ki bu da bir mesajdır. Ancak çoğu erkek bunu fark etmez çünkü aşırı ilgi göstermek, açıklama yapmak ya da bozuk olmayan bir şeyi düzeltmeye çalışmakla meşguldür. Bugün bunu tamamen açıklığa kavuşturacağız. Siz yokken bir kadının hissettiği yedi temel şeyi, bunları nasıl tanıyacağınızı, bunları nasıl lehinize kullanacağınızı ve en önemlisi ilişkilerinizde kontrolü nasıl koruyacağınızı anlatacağım. Hadi başlayalım. Başlamadan önce her şeyi adım adım açıkladığım bir topluluk oluşturdum. Burada özgüveninizi artıracak ve daha güçlü, daha anlamlı bağlantılar kurmanıza yardımcı olacak pratik tavsiyeler bulacaksınız. En iyi yanı ise katılan ilk yirmi kişi özel bir indirim alacak. Bu yüzden tereddüt etmeyin, açıklamadaki bağlantıya tıklayarak yerinizi ayırtın. Bunun faydalı olacağını düşündüğünüz birini tanıyorsanız, onunla paylaşın. Birinci değerinizi sorgular. Geri çekildiğinizde bir kadın basit ama rahatsız edici bir soruyla yüzleşmek zorunda kalır. Onun varlığı gerçekten zamanıma değer miydi? Kadınlar bir erkeği sadece yokluğu nedeniyle özlemezler. Bir erkeği varlığı hayatlarına değerli bir şeyler kattığında özlerler. Eğer sadece sürekli mesaj atan, her hareketini onaylayan ya da aşırı derecede ulaşılabilir olan bir erkekseniz, yokluğunuz herhangi bir gerçek duygusal etki yaratmaz. Ancak eğer liderlik, heyecan ve güven duygusu getiren bir erkekseniz, ortadan kaybolduğunuz anda bu boşluğu hissetmeye başlar.
İlk başta bunun farkına varmayabilir. Diğer erkeklerden gelen ilgiyi kabul etmeye, hayatına devam etmeye devam eder. Ancak zaman geçtikçe bir şeyler değişir. Sizi neden sevdiğini sorgulamaya başlar. Onun özgüveni miydi? Hırsı mı? Bana hissettirdikleri mi? Bu düşünceler zihnine sızmaya başlar ve birden sizin değerinizi daha önce hiç yapmadığı şekilde analiz eder. İşte bu noktada işler ilginçleşir. Eğer her zaman duruşunu koruyan, standartlarını belirleyen ve ilgisini hak etmesini sağlayan bir erkekseniz, yokluğunuzu bir boşluk olarak hissetmeye başlar. Diğer erkeklerin ölçüye uymadığını fark eder. O heyecan, o varlık, o erkeksi enerji eksiktir ve bir kadın bu kaybı hissettiğinde onu arzulamaya başlar. Ancak diğer yandan eğer çok ulaşılabilir, çok hevesli ya da onu mutlu etmeye çok odaklanmış bir erkekseniz, pek bir şey hissetmez. Hatta rahatlamış bile hissedebilir, bu da sizin düşündüğü kadar değerli olmadığınızı doğrular. İkinci egosu yaralanır. Bir kadın geri çekildiğinizde umursamıyormuş gibi davranabilir ama hiç şüpheniz olmasın, egosu bunu fark eder. Kadınlar kovalanmaya alışkındır. Erkeklerin sürekli onları etkilemeye, kazanmaya ya da en azından nasıl olduklarını sormaya çalıştıklarını bilirler. Bu yüzden sessiz kaldığınızda, o ilgi döngüsünü beslemeyi bıraktığınızda bunu hissetmeye başlar. Henüz kalbinde değil ama egosunda. İlk başta bunu görmezden gelebilir. Oh, meşgul olmalı, yakında mesaj atacak. Ancak saatler günlere, günler haftaya dönüşür. İşte o zaman kafa karışıklığı başlar. Neden bana ulaşmıyor? Günümüz flört dünyasında çoğu erkek korkuyla hareket eder. Onu kaybetme korkusu, unutulma korkusu, başka birini bulma korkusu. Bu yüzden sürekli kontrol eder, gönderilerini beğenir ya da sadece gündemde kalmak için "Hey, günün nasıl geçti?" mesajları atar. Ancak değerini bilen bir erkek bunu yapmaz. İlginin bir ödül olduğunu bilir ve onu geri çektiğinde bir kadın bunu hisseder çünkü artık kontrol onda değildir. Üçüncü güç dengeleri değişir. Kadınlar, flört konusunda kontrolün kendilerinde olmasına alışkındır. Çoğu erkeğin ilgilerini çekmek için her şeyi yapacağını bilirler. İlk mesajı atar, cevap alamazsa ikinci mesajı atar ve sürekli etkilemeye çalışır. Bu, çoğu erkeğin farkına bile varmadan kabul ettiği dinamiktir. Ancak geri çekildiğiniz anda bu güç dengesi değişmeye başlar. İlk başta bunu pek önemsemez. Geri döneceğinizi, sonunda ulaşacağınızı ya da sadece ulaşılması zor biri gibi davrandığınızı düşünür. Ancak zaman geçer ve hiçbir şey olmaz. İşte o zaman alışık olmadığı bir şey hissetmeye başlar, belirsizlik. Ve dürüst olalım, kadınlar belirsizliği sevmez.
Çoğu durumda bir kadın bir ilişkiye girdiğinde seçeneklerinin olduğunu bilir, sizi kolayca değiştirebileceğini düşünür. Ancak kendinize açıklama yapmadan, yalvarmadan ya da kontrol etmeden geri çektiğinizde onu rahatsız edici bir şeyi kabul etmeye zorlarsınız. Belki de ona benim düşündüğüm kadar önemli değildim. Bu farkındalık onu rahatsız eder. Tüm durumu sorgulamaya başlar. Kovalanan o muydu, yoksa aslında kovalayan o muydu? İşte bu noktada işler ilginçleşir. Kontrolü kaybettiğini hissettikçe zihni bununla daha çok meşgul olmaya başlar. Çünkü dürüst olalım, kadınlar merak içinde bırakılmaya alışık değildir. Kovalanmaya, seçeneklerinin olmasına ve duygusal tempo üzerinde kontrol sahibi olmaya alışkındır. Ancak bir erkek bu senaryoyu tersine çevirdiğinde tüm oyunu bozar. Birden telefonunu kontrol eden o olur, hayal kırıklığına uğrayan o olur ve kendine neden diğerleri gibi davranmıyor diye soran o olur. Bunu düşündükçe duyguları daha da işin içine girer. İşte bu yüzden öz kontrol çok güçlüdür. Umutsuzca hareket etmeyi reddettiğinizde, onay arama döngüsüne girmeyi reddettiğinizde, ilginizi nereye yönlendireceğini seçen bir erkek olarak kendinizi konumlandırırsınız. Ve bu, bir kadının her şeyi yeniden düşünmesine neden olur. Çünkü sonuç olarak çekicilik her zaman orada olmakla ilgili değildir. Ne zaman geri çekileceğini bilmek ve güç dengesindeki değişimi hissettirmekle ilgilidir. Ve bunu hissettiğinde ya sizin şartlarınızla geri döner ya da sizi hiçbir zaman gerçekten değerli görmediğini ortaya çıkarır. Her iki durumda da siz kazanırsınız. Dördüncü, çekiciliği artar. Geri çekildiğinizde bir kadın sizi unutmaz. Aksine çekiciliği artmaya başlar. Bunun nedeni, mesafenin zihin üzerinde oyunlar oynaması ve insanların kolayca erişemedikleri şeyleri arzulamasıdır. Sürekli ulaşılabilir olmadığınızda tam da bu olur. Kadınlar, kendilerine aşırı ilgi gösteren erkeklere değil, duygusal olarak etkileyici deneyimlere çekilir ve çekiciliği besleyen en güçlü duygulardan biri belirsizliktir. Onunla tam olarak nerede durduğunuzu bilmediği hissi işleri heyecanlı hale getirir. Sürekli orada olduğunuzda, anında mesajlara cevap verdiğinizde, tüm resimlerini beğendiğinizde ve ona sürekli onay verdiğinizde hiçbir gizem yoktur. İlginizi çektiğinizi bilir ve bu yüzden onu kovalamasına gerek kalmaz. Ancak geri çekildiğinizde, birden dünyasının merkezinde olmadığınızı fark ettiğinde içinde bir şeyler değişir. İlk başta bunu fark etmeyebilir. Günlük hayatına devam eder, eninde sonunda ulaşacağınızı düşünür. Ancak zaman geçer, telefonunu eline alır ve beklediği mesajı görmez. Sizi çevrimiçi görür, ancak sizden bir mesaj gelmez.
Birden kendini beklediğinden daha çok sizi düşünürken bulur. İşte bu noktada işler ilginçleşir. Bu henüz sizinle ilgili değildir. Yarattığınız boşluk karşısındaki tepkisiyle ilgilidir. İnsan doğası basittir. Bir şey çok ulaşılabilir olduğunda onu hafife alırız. Ancak bir şey kıt hale geldiğinde ona daha çok değer veririz. İşte ulaşılması çok kolay olmadığınızda tam da bu olur. Hemen harekete geçmeyebilir, hatta kendine umursamadığını bile söyleyebilir. Ancak içten içe değişim çoktan gerçekleşmiştir. Her zaman orada olacağını düşündüğü erkek artık ona o güven duygusunu vermemektedir. Ve bu belirsizlik, sizi kaybetme korkusu, çekiciliğini her şeyden daha çok besler. İşte bu yüzden çekiciliği anlayan erkekler asla aşırı ilgi göstermez. Bir kadının duygularının yalnızca tutarlılıkla değil, duygusal iniş ve çıkışlarla bağlantılı olduğunu bilirler. Bir kadın, bir erkeğe sadece iyi ya da her zaman orada olduğu için bağlı kalmaz. Ona gerçek bir şeyler hissettirdiği için, hatta yanında olmadığında bile zihninde kalan bir şeyler olduğu için bağlı kalır. Ve bu çekimi hissetmeye başladığında planladığından çok daha fazla yatırım yapmış olur. Beşinci, sizi test eder. Yokluğunuz bir kadını etkilemeye başladığında sadece oturup olacakları beklemez. Bunun yerine sizi test eder. Bu her zaman bilinçli değildir ancak hala ilginizi çekip çekmediğinizi ya da duygusal olarak ona bağlı olup olmadığınızı anlamanın bir yoludur. İlk başta küçük bir şeyler deneyebilir. Eski bir gönderinizi beğenebilir, hikayelerinizi görüntüleyebilir ya da ortak arkadaşlarınızla sohbet ederken sizin adınızı ağzına alabilir. Bu küçük hareketler sizi kovalamadan dikkatinizi çekmek için tasarlanmıştır. İstediği tepkiyi alamazsa bir adım daha atar. Birden sizden rastgele bir mesaj alabilirsiniz. "Hey, umarım iyisindir" gibi basit bir şey. Bu sadece dostane bir kontrol değildir, bir testtir. Sizin ne kadar hevesli olduğunuzu görmek ister. Eğer hemen heyecanla cevap verir ya da yeniden çaba göstermeye başlarsanız, hala sizi elinde tuttuğunu bilir. Ancak sakin bir şekilde cevap verir ya da hiç cevap vermezseniz, her şeyi sorgulamaya başlar. Ne kadar rahat görünürseniz, testleri o kadar yoğunlaşabilir. Sizin orada olacağınızı bildiği yerlere gelebilir, size dolaylı gönderiler yapabilir ya da sadece bir tepki almak için başka erkeklerle flörtleşebilir. Eğer bir zamanlar kontrol onda olsaydı ve siz bunu bozduysanız, sizi geri çekip çekemeyeceğini bilmek ister.
İşte bu noktada birçok erkek hata yapar. Bu testleri onun geri dönmek istediğinin bir işareti olarak görür ve hemen fırsata atlar. Heyecanla cevap verir, sohbeti yeniden başlatmaya çalışır ya da daha da kötüsü onu hafife almasına neden olan eski alışkanlıklarına geri döner. Ancak oyunu anlayan bir erkek buna kanmaz. Bu testlerin derin bir bağlantıyı yeniden kurmakla ilgili olmadığını, gücü geri kazanmakla ilgili olduğunu bilir. Onu tamamen görmezden gelmez, ancak aradığı güvenceyi de vermez. Cevaplarını kısa tutar, sohbeti başlatmaz ve hayatına devam eder. İşte tam da bu noktada gerçek değişim gerçekleşir. Dinamiğin değiştiğini fark eder ve artık eskisi kadar kontrolü elinde tutmadığını anlar. Ve bu her şeyi yeniden düşünmesine neden olur. Eğer sizi gerçekten değerli görüyorsa, gerçek bir çaba göstermek zorunda kalır. Eğer göstermiyorsa, o zaman zaten hiçbir zaman gerçekten ilgilenmemiştir. Altıncı diğer seçenekleri düşünür. Dürüst olalım, eğer yokluğunuz ona bir şey hissettirmiyorsa, hızla başka seçeneklere yönelecektir. Ve bu birçok erkeğin gözden kaçırdığı bir noktadır. Bir zamanlar onun ilgisini çektiğiniz için sizi bekleyeceğini varsayarlar. Ancak acı gerçek şu ki, kadınların her zaman seçenekleri vardır. Yokluğunuzu hissetmeye başladığında iki şeyden biri olur. Ya değerinizi fark eder ve varlığınızı arzulamaya başlar ya da sizin düşündüğünüz kadar önemli olmadığınıza karar verir ve odağını başka yöne kaydırır. Ve işte çoğu erkeğin duymak istemediği gerçek. Eğer sizi hızla değiştiriyorsa zaten hiçbir zaman önceliği değildiniz. İşte bu noktada uyanmanız gerekiyor. Birçok erkek acaba beni düşünüyor mu, beni özlüyor mu diye düşünerek zaman kaybeder. Ancak daha büyük resme odaklanmalısınız. Eğer sizi kolayca değiştirebiliyorsa, o zaman sizi hiçbir zaman gerçekten değiştirilemez biri olarak görmedi. Ve eğer durum buysa, neden geri dönmesini istiyorsunuz ki? Ancak erkekler bu noktada paniğe kapılır. Başka seçenekleri değerlendirdiğini fark ettiklerinde çaresizlik moduna girerler. Mesaj atmaya, kontrol etmeye ya da neden daha iyi bir seçenek olduklarını kanıtlamaya çalışırlar. Ve bunu yaptığınız anda zaten kaybetmişsinizdir. Bir kadın, ilgi için yalvaran bir erkeğe saygı duymaz. Yokluğu hissedilen, çünkü varlığı değerli olan bir erkeğe saygı duyar. İşte bu yüzden değerinizi anlamak çok önemlidir. Eğer ilgiyi başka yöne çeviriyorsa, bu onun yansımasıdır, sizin değil. Yüksek değerli bir erkek, onay için kovalamaz. Başka biriyle kendini kıyaslayıp kıyaslamadığını merak etmez. O, ödülün kendisi olduğunu bilir.
Bu yüzden eğer başka seçenekleri düşünüp düşünmediğini merak etmek yerine kendinize daha iyi bir soru sorun. Bu tür bir kadını umursayacak bir erkek miyim? Çünkü eğer amacınıza, büyümenize ve hedeflerinize odaklanmış olsaydınız, zamanınıza değmeyen bir kadın için uykunuzdan ödün vermezdiniz. Kadınlar, yalvarmayan, kovalamayan ve ilgi için rekabet etmeyen erkeklere saygı duyar. Eğer sizi gerçekten değerli görüyorsa, kaybettiği şeyi fark eder. Eğer görmüyorsa, o zaman zaten hiçbir zaman sizin değildi. Bunu iyice düşünün. Yedinci, ya teslim olur ya da devam eder. Bu son aşamadır ve her şeyin netleştiği yerdir. Tüm duygulardan, testlerden, şüphelerden ve güç dengelerindeki değişimlerden sonra bir kadın iki şeyden birini yapacaktır. Ya değerinize tamamen teslim olacak ya da tamamen devam edecektir. Arada bir seçenek yoktur. Eğer yokluğunuz değerinizi fark etmesini sağladıysa, size farklı bir şekilde geri dönecektir. Artık rastgele ulaşmaya ya da oyunlar oynamaya çalışmayacaktır. Size yeni bir saygıyla yaklaşacaktır çünkü artık hafife alınamayacak bir erkek olduğunuzu anlamıştır. İşte bu noktada birçok erkek hata yapar. Bu anı fark etmez. Çerçevelerini korumak ve onun saygılı bir şekilde geri dönmesine izin vermek yerine heyecanlanır ve her şeyin eski haline döndüğünü düşünür. Ve bunu yaptıkları anda inşa ettikleri tüm gücü yok ederler. Buradaki anahtar, onun kendini kanıtlamasına izin vermektir. Eğer geri dönüyorsa yerini tekrar kazanması gerekir. Eğer değerinizi gerçekten anladıysa bunu yapmakta tereddüt etmeyecektir. Peki ya devam ederse? Ya yokluğunuz onu geri getirmediyse? O zaman bir kurşundan kurtulmuşsunuz demektir. Eğer bir kadın tereddüt etmeden sizden kopabiliyorsa, başka bir erkeğe geçebiliyorsa, o zaman zaten hiçbir zaman size gerçekten bağlı değildi. Ve işte erkeklerin uyanması gereken nokta, onun gitmesi sizin kaybınız değil, onun kaybıdır. Kolayca devam edebilen bir kadın zaten uzun vadede kalmayacaktı. Sadece bir sonraki en iyi seçeneği bekliyordu. Ve dürüst olalım, sizi ilk zorlukta değiştirebilecek bir kadın için mücadele etmek ister misiniz? Gerçekten de sadece işine geldiğinde sizi değerli gören biri için uğraşmak ister misiniz? Eğer yokluğunuz onu özletmediyse, o zaman varlığınız hiçbir zaman onun için o kadar önemli değildi. Ve yüksek değerli bir erkek, bir kadının hayatında yer kapmak için yalvarmaz. Onun seçim yapmasına izin verir ve eğer sizi seçmiyorsa, tereddüt etmeden yürür gider. İşte bu noktada duygusal kontrol, güçlü erkekleri zayıflardan ayırır.
Bu oyunu kazanan erkekler, bir kadının kararının kendi değerlerini belirlemesine asla izin vermezler. Geri dönerse ne âlâ, gitse daha da iyi. Çünkü değerini gerçekten anlayan bir erkek kimseyi kaybetmekten korkmaz. Doğru insanların kendini kanıtlamasına gerek kalmadan değerini anlayacağını bilir. Sonuç olarak geri çekildiğinizde ve o ya teslim olur ya da devam ederse siz kaybetmezsiniz. Netlik kazanırsınız. Onun gerçekte kim olduğunu görürsünüz. Sizi saygı duyan bir kadın hayatında tutmak için çaba gösterecektir. Sizi değerli görmeyen bir kadın ise zaten hiçbir zaman sizin değildi. Ve kendine değer veren bir erkek asla seçilmek için yalvarmaz. Sonuç olarak yokluğunuz en büyük testtir. Sahte onayları, dikkat dağıtıcıları ve güç oyunlarını ortadan kaldırır ve geriye sadece bir şey bırakır, gerçeği. Bir kadının yokluğunuza verdiği tepki, size onun ilgi düzeyi, size olan saygısı ve gerçekten ne kadar değer verdiği hakkında her şeyi söyler. Şimdi, çoğu erkeğin kabul etmek istemediği tartışmalı gerçeğe gelelim. Sizi kolayca değiştirebilen bir kadın hiçbir zaman sizin değildi. Eğer tereddüt etmeden devam edebiliyorsa, yokluğunuzu hiçbir şey yokmuş gibi görüyorsa, o zaman hiçbir zaman önceliği değildiniz. Sadece bir seçenektiniz ve değerini bilen bir erkek asla sadece bir seçenek değildir. Ancak şunu sormak istiyorum. Bir erkek kovalamaya başladığında bir kadının ilgisini kaybettiğini kaç kez gördünüz? Bir kadının uzaklaştığını hissettiğinde paniğe kapılan ve daha da çaresizce davranarak onu daha da uzaklaştıran kaç erkek tanıyorsunuz? Bu, sürekli tekrarlanan bir döngüdür ve bunu kırmanın tek yolu değerinizin onun gözünde azalmadığını anlamaktır. Bu yüzden aşağıya bir yorum bırakın ve bana bir kadının yokluğunuza verdiği tepkinin gerçek niyetlerini ortaya çıkardığı bir zamanı anlatın. Saygıyla geri mi döndü, yoksa hiçbir zaman umursamadığını mı gösterdi? Bunları okuyacak ve bazılarınıza ulaşacağım çünkü bu, erkeklerin yapması gereken bir konuşma. Ve unutmayın, değerini bilen bir erkek asla seçilmek için yalvarmaz. Eğer bu konseptleri daha derinlemesine incelemek istiyorsanız, açıklamadaki bağlantıdan topluluğuma katılın. Bugünün flört dünyasında erkekliğinizi nasıl ustaca kullanacağınıza dair güçlü içgörülerle dolu. Güçlü kalın, odaklanın ve gücünüzü koruyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.